Sese doğru gelin gençler. Ben robot Kayı.
Gel abi. Gel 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 kur buraya.
Geldim. Ben mi kuruyorum? Bende bir şey yok ki.
Ha bombayı düş.
Kaçma, gel buraya.
Lan can çekem.
Dur dur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Allah, masum titredi, masum titredi.
Bir düşman kaldı.
Nice. Bak Y'ye basıyorsun.
Neredesin?
Atari oynuyor Atari. Niye oyna?
Y'ye bas bakayım nerede?
Ha, bir şey mi yapmam lazım? Bakayım.
Y'ye bas.
Bak. Yay.
Biz onu göremiyoruz abi.
E göremiyorsun tabii. Bir de bıçağın da çok güzel. Bak şimdi Y'ye bastım.
Şimdi atsana atsana atsana.
Atari oynuyor bak. Bıçağım yeni Atari oynuyor. Ya nasıl oraya bakıyor ya? Terbiyesiz ya.
Bir saniye. Ee, neredesin sen ya? Heh. Yok sen değil.
Ulan vandalım gitti ya. La vandalım gitti ya.
Heh. Şey yapsana. Dur şöyle yapalım. İstesene abi bir tane silah.
Ne?
Ya arka gelmiş ya. Abi kimse arkaya bakmıyor mu ya?
Yok.
Bir düşman kaldı.
Aha.
Çok iyi.
Sakin bebeğim.
Patlat şurayı pofu.
Oraya bir pofu attım ben.
Evet.
Oy ya çıkmadan
<laughs> Gelişine sıktım adamın.
Vay.
daha çıkmadan sıktı.
Ya benim benim silahımın bitirişi olsaydı.
Vay. Kral ya.
<laughs>
Y, Y'ye bas, Y'ye bas.
Bakayım.
Sese gel.
Silah da
İki kill almışım.
Valorant'ta şov yapıyor.
İma, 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 ne? İm, imha edildi. Ulan okuyamadım.
Oh ima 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 ima.
<laughs>
<laughs>
İmana geldi imana.
İma, iman gücü, i- iman gücü diye okudum da.
İma ima ima. Tamam hadi ne arıyoruz?
Gençler Hasan abi, Hasan abi taklit ediyorum. Hasan abi bana bak. Bak seni taklit ediyorum.
Neredesin?
Bak bak bana.
Ha. <laughs>
Dolduruyorum.
<laughs>
Bu benim kaderim. Onu attığım zaman tüküreceksin suratına.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Sesegel Radiant.
Ben gençler e-spor takımı falan e, çok istiyorlar beni.
Ondan sonra. <laughs>
Ama hangi birine şimdi? Birine tamam desem öbürü üzülecek yani. Onu da yapmak istemiyoruz. Bekle oraya şey atayım. Ne yedi lan beni?
Dolduruyorum.
Ne oldu, herkes kaçtı bir anda oğlum, beni orada yalnız bıraktılar.
Bir düşman kaldı.
Diğeri arkada bizim geldiğimiz yerden geliyor. Sağından Hasan abi. Daha da sağ.
Buradan mı?
Ha orada ama önünden gelecek ha oradan. Ha orada. Ha orada. Geç oradan. Soldan geç solunda.
Sıra sende.
Arkaladım.
Lan bu ne işe yarıyor bu ya?
Şaşkın hedef.
Ha.
Ama adamı kör ettin işte bak gördün mü?
Ha. Attı birini.
Şurada biri var.
Bak burada burada burada.
Ha bak cıp diye atıyor.
Burada biri var diyor bak.
Gördüm şimdi.
Burada.
Evet.
Ya abicim ben niye vuramıyorum ya?
Abi bana da döndü vurdu ya.
Spike A'da düştü.
Yani nasıl olabiliyor?
Hop.
Bak bak bak. Vur vur vur. Adu K O. Lan çok güzel ya. Ya şuna değer. Bir, bir tek bunun için aldım biliyor musun? Bütün seri paketi sırf onun için aldım.
Neyse abi. Arabam. Arabam. Ne oluyor lan?
Abi işte kabusa gömüldük.
Ulan ben de gözüktüm ya.
Abi ne attı bunlar böyle?
Yalnız ne attıysa hepsi sana geldi.
Bir dur bir dur vurma. Ölür müsün orada sen?
Söndü.
Sonuncuyu bana bırakın solda.
Sonuncu B'de.
Bir düşman kaldı.
Hayır.
Reis.
Sonuncuyu vur abi. Git oradan vur.
Aynen oradan gelecek büyük ihtimal. Geliyor.
Yes baby.
Helal işte bu.
Hadouken. Are you can K O?
Oy, çok iyi be.
Baby.
Bir derin nefes alın.
Oldu mu abi?
Çok güzel ya. Oldu oldu, gözlerim dağda.
Amacımıza ulaştık mı abi? Bir saattir konuşuyoruz.
Evet ulaşık yenilebiliriz. Hiç sıkıntı yok yani.
Tamam abi.
<laughs> İki saat.
<chuckles>
Hadi minikler, iş başına.
Buram. Hamamdan gidelim mi? Yavaş yavaş sinsi sinsi. Burak.
Evet.
Ya abi benim
Adam adam ipe dizdi abi.
Spike A'da düştü.
Beni de vurdu abi.
Ya yüz yirmi ne ya?
işte uyuyorsun abicim, Instagram ona buna bakıyorsun.
Abi ne alaka? Arkandan geliyordum şifle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır, kafanı duvara yaslayıp Instagram bakıyordun. İtiraf et, kurtul.
Hayır hayır arkan ya hayır arkandaydım abi.
Hayır, öncesinde karakterin oraya burnunu yasla.
Ben nasıl Ya tamam öncesinde bakıyordum.
Ha tamam, onu diyorum ben.
Tamam bir dakika önce, öncesinde bakıyordum abi.
Ben onu diyorum. Ben onu diyorum. Onu, onu de kurtul, onu de kurtul. Adam var burada.
Şaşkın hazır. Birini buldum.
He, buradan çıkabiliyorlar değil mi artık?
Oy hepsi burada abi, hepsi burada. Yalnız o kadar kötü sıktım ki.
Yük kalmadı.
Birine altmış bir, birine kırk dört ya. <laughs> Adam şey gibi geçsin.
Bir düşman kaldı.
Geze
Ayakta kalan son
Ya yetmiş iki
geze vuruyor ya.
oyuncu.
vurdum ya.
Zıtmır vurdu zıtmır. Öyle zıtmır. Sağ klik mi yaptın zıtmır?
Bu ne lan? Nereye koymuş ya?
Oo Ahmet abi çözecek. Ahmet abi çözecek.
Ya ben ne abi ama nereye koymuş bunu ya?
Vurdu.
Ya abi ya.
Çözdü çözdü. Çözdü çözdü bak. Aha.
Ya.
Çözdü.
Alttan almadı, üste çıkmak zorunda kaldı. Alttan alayım.
Haha.
Ödüm koptu ya.
Abi Odin ne ya?
Adam. Ben oyun oynuyorum burada. Yo. Yo.
Ben de bak. Yo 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 yo. B gidecekler bu sefer.
B'de bir tek Raze var.
Oo. Sana geldi abi.
K O bebeğim. Çok güzeldi ya.
Birimize bulaşan hepimize
Çok iyi be. Çok iyi be.
Güzel oynadım. Allah var güzel oynadım.
bulaşmış demek.
Bak kendimi tebrik ediyorum.
Vallahi öyle.
Takdir ediyorum.
Merhabalar hanımefendi. Gözler lens mi?
Abi
Ya oğlum.
Lens.
Niye kaçıp gidiyorsun, burada bir içerik yapmaya çalışıyoruz gençler.
Lens. Gel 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 A gel A gel A gel A gel.
Süper beğeni. Burak. B'nin girişinde ha o arkada. İlerisinde dön dönünce karşına çıkacak abi.
Öldüyse o.
Sercan'cığım hoş geldin.
O kimdi? Ay yok ölmedi ölmedi. O şeyin arkasında bak, sola dön. Dön karşı. Ha onun arkasında.
Ona yüz, yüz altı ben vurdum zaten yüz altıyı.
Onun arkasındaydı. Ha onun arkasındaydı ha. Va gitmiş.
Adam uçmuş abi.
Aha aha.
Ananı avradını ödüm koptu.
Sana güveniyorum Burak. Aferin.
Aldım aldım. Aldım aldım.
Yok Sercan'cığım, Roblox yok.
Cıvatalarım bayram ediyor.
Bir şeyler oldu.
Adamsın bıçağı. Attım bıçağı.
Sesim geliyor mu?
Abi üçü de burada. Dikkat.
Lan ne oluyor arkadaş?
Al.
Benim sesim geliyor mu?
Dönüyor dönüyor sesi.
Hayır. E, kutunun arkasında beni kaldır. Gel gel kutunun ar- kaçtı ama beni kaldırabilirsiniz. Beni kaldır. Oğlum beni niye kimse kaldırmıyor? Beni kaldır.
Hop.
Sabah olmuşsa kimin umurunda? Haydi dostlar yanı başıma. Bana lafı geçmez yazı tura atmam, bize gidelim beyler.
Bir şey diyeceğim. B'ye mi girelim?
Ben şimdi böyle twerk yapayım, tamam mı?
<laughs> Aa, aldı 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 bak bak.
Onu klip al bana at. Tamam mı?
Evet.
Allah'ım yarabbim.
İzleyelim izleyelim.
Dur. Dur.
Koskocaman sese gel.
Bak şimdi.
<laughs> Twerk yapıyor.
Hazır mısın? Dur şöyle öne gideyim biraz. Hazır mısın?
Bir, bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye canım, bir ses ol. Bir saniye.
Oluyor mu?
Dur yap. <laughs> Koskocaman sese gele bak. <laughs> Twerk yapıyor.
Oğlum dans dansı var.
Allah'ım hareketlere bak ya.
Bunun dansı var Allah Allah.
<laughs>
Ne oldu lan? Ay! Hayır, hayır. Aa! Öldü diye bıraktım. Burak'ı izliyoruz. Burak hepsini aldın. Burak kör oldum
Ayakta kalan son.
Allah eğimime tüküreyim ya.
oğlum. Ya o Frenzy öyle ya, lanet bir silah ya. Keşke hiç almasaydım Frenzy'yi ben de.
Senin ben oynayacağın oyunu ya.
Ay senin ya.
Benden de şeymiş, kötüymüş ya.
Ya Allah'ım çıldıracağım ya.
Bıçağımı atarım, gerisine karışmam.
Onlar ya.
Tamamdır, gel. Gel buraya.
Kayı'yı seslendiren adam bu arada oynayan.
Düşman düştü.
Bir düşman kaldı.
Teşekkürler.
Uy!
Teşekkürler. Teşekkürler.
Oynuyoruz bebeğim.
Rakip kendinde görünüyor.
Ez, ezik, ezik, ezik. La Phoenix, Spike sende. Ne yapıyorsun B'de?
Dino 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 gel gel gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Al bu oyunu, klip al. Klip al.
Adam! Adam!